Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Heromice, Micegrıl e, ve Heromice'de geçen bir hile göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle oyunumuza gireceğiz. Arkadaşlar bu becerilerle e, olan bir şey ama yüksek leveller yapamaz. Arkadaşlar becerilere girip e, şimdi otuz beş peynir buna verirsem mahvolur. Ama yapalım, hadi bakalım. iki, üç sana vereceğiz. Tamam. Bismillah. on dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Onları yaptıktan sonra hemen şuradan kendime oda kurayım. Rom sağlam. Arkadaşlar hile buna yarıyor. Seri C P Dark. Hızlı dark atmanızı sağlıyor. Ee, şöyle küçük kutular nerede? Heh. Bakın böyle hızlı kutu koyabiliyorsunuz. Onlara yarıyor arkadaşlar. Sadece becerilerle ilgili bir şey bu. E işte şimdi bir becerilerim sıfırlanma olsun. Hop. Ölelim. Bu map zor zaten. Arkadaşlar seri balon koyma. Bunları yarıyor arkadaşlar. Şöyle hemen kendimi seri C P ile uçurayım da şuraya. Ah be, olmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz altı verken pro gibiyim. Gördüğünüz gibi havada uçarcasına uçuyorsunuz yani. Hop girdik. Daha olmadı, rahat. Size de şöyle fırlatalım. Size şöyle bir dark koymam yeter zaten. Bir dark ne yaptı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan lan ben o. Şimdi, şimdi uçurayım mı kardeş? Sana görüşmek üzere. Ah olmadı be.
Bu kadar mı çıkabildik? Allah ne verdiyse şimdi oradayız. Uuu, aman tanrım, what the fuck. Şöyle yapalım. Fren ve gaz. Evet. Süper arkadaşlar. üç dakika olmuş. Şimdi, şimdi şöyle uçuralım. Arkadaşlar e, şimdi e, şimdi göstermek istemedim de aslında. Normalde. Ama abonelere bağlıydı. Abone çok olur olsaydı kesin videosunu çekip herkese gösterecektim. Ama direkt videoda çekeyim dedim. Öyle düşündüm. Ben, ben kendime şuradan bir dark koyayım. Havada söyleyelim. Arkadaşlar yeni kurmanız daha avantajlı. Şöyle hop. Ah, girdik oley. Abone. Dur şimdi. Arkadaşlar e, olmazsa becerinizi sıfırlayın, durmadan yeniden deneyin. Elbette olacaktır. Ben de bugün sabah bunu da fark ettim. Baktım Heromice'de, Süpermice'de falan oluyor. Dedim ben bunun videosunu çekeyim. İşte öyle böyle karar verdim. Videosunu çekiyorum Allah şükür. Bakalım beceriler. Yeniden dağıt. otuz beş bin. Yeniden dağıtılmıyor. Yeni hesap mı kursam? Ne yaptın lan? Ben en sevdiğim şey şu ya. Abone. Yeni hesap kuracağım arkadaşlar. Öyle deneyeceğiz. Olmadı. Benim normalde elli dokuz levellik hesabım vardı. Onu girmedim. Şimdi ban falan yerim de sıkıntı falan. Bunda denedim. Oldu Allah'a şükür. İşte çektim de e, şimdi yeniden başlatalım. Yeniden sekmeyi yeni hesap oluştur.
Hı. Şey yapalım mesela. Dur, yanlış yazdık. Verelim be. Hadi bismillah. Sizi bir yapalım mı? Oyunda felaket lag var arkadaşlar şu anda. Becerilerin gelmesini bekliyorum. Ha geldi. üç üçlü. Siz birer kalın. iki iki. iki bir. Biri üç olacak. Da. Allah'ım inşallah olmuştur. Dur bir bu el olmaz. Bakalım. Evet olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hile değil arkadaşlar, bu becerilerle alakalı bir şey. Bakın. Yeni gördüğünüz, gördüğünüz gibi yeni hesabımız. Ve H K'miz çalışıyor gördüğünüz gibi. Çok iyi, çok iyi. Ben hanginizi ben hepsini teker teker açıklamada diyeceğim. En baştan söyleyeceğim kaç kaç diyelim üç üç. Aslında çok kolay arkadaşlar. Ben size şöyle şuradan söyleyeyim. Arkadaşlar şu ilki üç üç olacak. bir iki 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 bir bir iki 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 bir bir iki bir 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 olacak. Şunların ikisi açılması lazım. Kesin at var. Onları aç, açmazsanız yani olmama ihtimali de var. Arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Beğeni istiyorum arkadaşlar. Bay bay.